Asıl mesleği öğretmenlik olan Berrak Budunç Erişen, yaklaşık altı ay önce çıkardığı En Az Üç Diyorlar adlı kitapla yazarlığa soyundu. Erişen, mesleğinin kendisine yetersiz geldiğini belirterek daha fazla insana ulaşmak istediğini, bu yüzden de çocuk eğitimi konusunda yazmaya başladığını ifade etti.
Ee, öğretmenliği yeterli bulmayıp yüksek lisans yaptım. Yine aynı bölümde. Ee, daha sonra da çalışma hayatını yeterli görmeyerek, daha fazla insana ulaşmak isteyerek çocuk eğitimi konusunda yazmaya başladım.
Anne ve babalığın hayattaki en zor iş olduğunu savunan Erişen, çocuk sahibi olmadan önce kişilerin çok iyi düşünmesi gerektiğini ileri sürdü.
Anne babalık ciddi sorumluluk gerektiren bir iş. Belki yaşamımızdaki en önemli iş ama bir ehliyeti yok bunun. Yani araba kullanmak için ehliyet almanız gerekiyor. Bir yerde çalışmak için uzmanlık almanız gerekiyor. Ama anne baba olmak için hiçbir süzgeçten geçiren kimse yok sizi. Dolayısıyla insanlar kazara çocuk sahibi oluyorlar. Yani bilgi sahibi olmadan, bir ön hazırlık olmadan. Ee, ama düşünmeden çocuk dünyaya getirildiği zaman toplumun yapısı bozulmaya başlıyor. Çünkü hastalıklı e, bireyler yetişiyor. E, bencil bireyler yetişiyor. E, başkalarına saygısı olmayan bir insan profili ortaya çıkmaya başlıyor. Bu yüzden çocuk sahibi olmadan önce düşünmek gerekiyor. E, kitapta bunu anlatmaya çalıştım.
Ben çocuk sahibi olmaya henüz cesaret edemedim diyen Erişen, bu kitabı henüz içinde olmayan bir çocukla konuşarak yazdığını ifade etti.
Yani henüz içimde olmayan bir çocukla konuşarak yaptım bunu. Aynı zamanda toplumsal bazı noktaları eleştirerek yaptım. Ee, insanlar kolaylıkla okuyabiliyorlar ve yararlanabiliyorlar. Kendilerinden bir şey bulabiliyorlar. Tabii ki her yazarın söylediği gibi hani bunu söyleyeceğim ama e, herkes kendine göre bir şey çıkarabilir. Ama esas amacımız tabii ki bilinçli anne babalar olması.
Bilinçli bireyler yetiştirmek için ebeveynlerin öncelikle neden çocuk sahibi olmak istediklerini sorgulaması gerektiğini söyleyen Erişen, hepimize çocukken bir şeyler dayatılmaya çalışıldı ama biz ne istiyorduk kimse sormadı, sistemin parçası haline geldik dedi.
Soyadını devam ettirmek için, işte evlenip de vakti geldiği için, işte herkes yaptığı için çocuk dünyaya getiriliyor. Ama onun bir birey olacağı, kendine ait bir hayatı olabileceği hep gözden kaçıyor. Onun istekleriyle, yani çocuğunuzun istekleriyle sizin istekleriniz farklılık gösterebilir. Öncelikle buna saygı duymaya hazır olmak lazım. Küçükken anne baba öfkelerini sizden çıkarabiliyor. Onların yaşadıkları bir takım şeyleri sorumlusu çocuk durumuna düşebiliyor. Bunların olmaması için hem çocuk psikolojisi bilmek gerekiyor aslında, hem çocuk nasıl eğitilmeli bunu bilmek gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar var belediyelerde.
E, okulların da e, yan çalışmaları var. Tabii ki yeterli değil ama en önemlisi bunun farkında olmak.
Kitap yazma çalışmalarına devam ettiğini ifade eden Erişen, En az üç diyorlar ama adlı kitabını bebekle konuşur bir dille yazdığını belirterek şu anda yazmakta olduğu kitabını daha farklı şekilde yazdığını söyledi.
Devam eden kitapta bebekle konuşmuyorum ama e, yine toplumsal olaylar üzerinden giderek yine çocuk eğitimiyle ilgili yazıyorum. Yine yani bir bilgilendirici tarafı oluyor ama öykü gibi.
Öte yandan Ceyhun Atuf Kansu Şiir Ödülü Seçici Kurulu tarafından kendisine Marmaris'te Ceyhun Atuf Kansu Şiir Ödülü verildiğini ifade eden şair Halim Yazıcı da on iki şiir kitabı olduğunu belirterek sanat için elinden geleni yaptığını söyledi.
Sürpriz oldu. Bir Marmaris sürprizi oldu. Dün akşam geç saatlerde aradılar. Ee, Ömer Asım Aksoy ödülünden sonra Ceyhun Atuf Kansu ödülünü e, layık görmüş e, jüri üyesi, üyeleri. Benim için çok güzel bir Marmaris anısı oldu bu. Şiirin, sanatın olduğu her yerde olmaya çalışıyoruz. Ve çocuklarla, gençlerle e, dünya daha güzel dönsün, barışla dönsün diye e, hep sanatla iç içe olmaya çalışıyoruz.
Yazıcı bazı illerde yaptıkları çalışmalar sonucunda çok önemli sanatsal ve kültürel etkinliklere imza attıklarını söyledi.
Uluslararası Plastik Sanatlar Festivali, Uluslararası Caz Festivali, Uluslararası Amatör Tiyatrolar Festivali gibi. Tabii ben bir bürokrat olarak e, yaptığım işten mutlu olarak e, çalışma durumundayım. Yaptığımız işten mutlu olursak başarı olabiliyor. E, sevgiyle üretirsek, yazdığımız şiirleri, metinleri sevgiyle eğer üretirsek e, mutlu oluyoruz. Mutlu olduğumuz sürece de e, üretiyoruz.